Merhaba arkadaşlar. Evet, dört gözle beklediğim çok harika firmamdan çok harika ürünlerim elime ulaşmış bulunmakta. Çok heyecanla kargomu açıyorum. Ve güzel düşünmüşler, ayrıntılara bakın. Pofuduk koymuşlar ama bunlar çok kalın pofuduklar. Evet, çok güzel ürünlerim. Çamaşır deterjanım. Bu da tablet deterjanı. Yok, diş fırçam.
Hı, tamam.
Evet. Bu da yaprak çamaşır deterjanım. Bu ürünler ayrıca arkadaşlar tamamen organik olup tamamen bitkiseldir. İnsan sağlığına ve çevre sağlığına asla zarar vermiyor. Bunlar da diş macunlarım arkadaşlar. Çok harika diş macunları.
Göster.
Tartar oluşumunu engelleyen, insan ağız sağlığına çok harika olumlu yönde etki yapan çok harika ürünler. Ve çok harika 1 litre boyutunda sıvı bulaşık deterjanım. Seyreltilerek, sulandırılarak kullanılıyor. Bu 1 litrelik ürün 10 litreye tekabül ediyor ve çok ekonomiye geliyor bu yüzden dolayı. Harcıyorsun, harcıyorsun, bitmiyor. Bu da banyo temizleyicim. Çok güzel duş kabinleri, lavaboları, aynaları ve armatürleri çok harika temizliyor. Bu ürünler de çok güzel. Bunlar da, ve arkadaşlar bu da mutfak temizleyici. Yani yağ çöz. Çok güzel mutfakları temizliyor. Tezgahları, fırın aygazları, ondan sonra ocakları çok harika yağları tutuyor. Ve bunlar tamamen bitkisel ve ellere ve insan sağlığına asla zarar vermiyor. Ve tablet deterjanım, bunu dört gözle bekliyordum. Ve arkadaşlar biliyorsunuz tablet deterjanlar çok zararlı. Az suyla duruladığı için normal kimyasallı maddeler bulaşıklarda kalıntı bırakıyor. Ve oradaki kimyasalları arıtabilmek için bir bulaşığı yaklaşık 20 ton suyla yıkaman gerekiyor. Ama böyle şey mümkün olmadığı için bitkisel ürünlerde çok az suyla da kimyasal içermediği için çok güzel bulaşıklarda kalıntılar bırakmıyor. O yüzden tercihimiz Atomy diyoruz ve iyi ki Atomy.